Mayıs seçimlerini konuşuyoruz efendim. Ne düşünüyorsunuz seçimler hakkında?
Dünya lideri Tayyip Erdoğan varken başka bir lider yok. İnşallah yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. Hayırlı uğurlu olsun vatana.
Dünya lideri diyorsunuz.
Dünya lideri.
Evet. Tayyip Erdoğan tekrar mı kazanır?
Kesinlikle yüzde yüz.
Yüzde yüz diyorsunuz. Vatandaşlar bu seçime değişecek diyorlar.
O vatandaş söyleyenler arka pencereden bakanlar söylüyor.
Geçinemiyoruz diyorlar. Çok zorluk çekiyoruz diyorlar.
Her şey her yalan. Onlar hepsi yalan.
Yalan mı söylüyorlar?
Hep yalan.
Herkes senin gibi onları alamıyor biliyor musun? Bak poşetin içinde bir sürü ceviz var, fındık var. Herkes alamıyor onu, tamam mı?
Senin, senin ceplerine bak bakayım. Senin bak.
Tamam benim durumum iyi ama yani herkesin iyi değildir.
Tamam sen onu.
Ben onu sana söyleyeyim.
Herkesin iyi. Bak
Herkesin iyi mi amca?
Ya nasıl herkesin iyi?
Geçinemeyen yok mu?
herkes iyi, herkes.
Herkes senin gibi ceviz alamıyor, fındık alamıyor.
Yalan, dolan.
Bak.
Git çöplerin yanına bak, çöplerine bak.
Açlıktan ölüyoruz dayı. Cebim
Ekmek dolu, ekmek.
Açlıktan ölüyoruz diyorlar. Açlıktan ölüyoruz diyorlar.
Onlar yalan. Hep yalan.
Niye? Geçinemeyen vatandaşlarımız yok.
Sen asgari ücretle şunu alabiliyor musun? Aldığın, o aldığın, bunlar var ya, bunlar iki bini geçer.
Onlar, onlar, onlar hep yalan.
Asgari ücretle çalışan bir birey bunları alabiliyor mu?
Hayırlısı olsun on dört on dört Nisan'da on
Ceviz, fındık
Değiştireceğiz diyorlar ama.
beş o, o değiştirenler çok şeyleri değiştirir.
alabiliyor mu?
Bu memleket.
Değiştiremezler.
Poşettekiler ceviz ve fındık yani. Asgari ücretle çalışan bir birey iki bin liralık bunu alamaz, tamam mı? Beyefendi almış ama. O yüzden, o yüzden, o yüzden A K P A K P deyip duruyor yani.
Ver bin lira ben sana vereceğim hadi. Ver bin lira. Ya yaptıkları.
Senin kaynağın var, senin kaynağın, kaynağın.
Bak bak. Şuraya bak şuraya şuraya. Şu ne orada?
Tamam bakıyoruz ne var, ne?
Savaş gemisi var, savaş gemisi.
Savaş gemisi, kime
Savaş gemisi.
Eskiden var ya, eskiden var ya, eskiden.
savaşıyorsun sen? Sen kime savaşıyorsun?
Kiralar sekiz bin lira olmuş dayı, kiralar.
Kiminle savaşıyorsun?
Eskiden, eskiden, eskiden bırak sen iğnenin deliğini yapamıyorlardı.
Evet. Ben şuraya gittim. Hı hı.
Bir tane sandal yapamıyorlar.
Hiçbir şey yapmıyorlar mıydı? Onca fabrikalarımız yok muydu o kadar?
Her şey yap. Nerede vardı?
Fabrikalarımız yok muydu bizim?
Hiçbir şey yok.
Atatürk'ün yaptığı fabrikalar yok muydu?
yirmi, yirmi, yirmi senede yapılanlar yüz senede yapılmadı.
Hepsi kapandı.
Vay be vay, yirmi senede yapılanlar yüz senede yapılmadı.
on dört Nisan'da,
Millet açlıktan geberiyor ya. Tar çiftçi tarımı yapamıyor, hayvancılık ölmüş.
on beş Nisan'da görüşmek üzere.
Bana bir tane fabrika göster, hangisi çalışıyor?
Beyefendi boşuna boşuna uğraşma. Miadınız doldu. Gideceksiniz.
on beş Nisan'da göreceğiz, göreceğiz.
Gideceksiniz. O senin savaş gemisi dediğin Anadolu içinde ben çalışmış adamım.
on beş Nisan'da. Nerede çalışıyor?
Anadolu Se- Sedef Tersanesi'nde.
Adamın
Anladın mı? Nasıl
Neyse hayırlısı olsun.
Amca diyorlar ki sizin tuzunuz kuru diyorlar.
yapıldığını biliyorum ben. Sen buradan atıyorsun.
Siz zengin misiniz?
Benim de benim tuzum kuru, gönlüm kuru.
Yani siz zengin misiniz? Evet. Bak biz çerez yemiyoruz, kuru ekmek yiyoruz diyorlar.
Var var, her yerde var.
Siz emekli misiniz? Emekli misiniz?
Emekliyim, emekliyim.
Nasıl geçiniyorsun amca?
Çok. Sen yapacağın tek şey ne biliyor musun?
Kirada mısın?
on dört Nisan, on beş Nisan'da göreceğim.
on beş Mayıs'ta.
Ha, on beş Mayıs'ta göreceğim.
Evet.
Hadi hayırlı.
Yolu açalım.
acaba dedim hani bu arkadaş bu kadar,
Biraz şöyle gidelim. Biraz aynen gel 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 gel. Yolu açalım. Evet.
bu arkadaş bu sistemden bu kadar memnunsa acaba dedim hani merak ettim, poşetin içine baktım yani.
Şöyle evet.
Yani herkes de bakmıştır. Adam almış dört beş kilo ceviz fındık, ondan sonra kuru yemiş.
Kuru yemiş vardı değil mi?
Bugün günümüzde asgari ücretle çalışan bir bireyin o yemişleri alamayacağını herkes bilir yani. sekiz bin beş
O dört poşet herhalde beş yüz altı yüz lira vardır herhalde.
yüz altı yüz lira benim gördüğüm kadarıyla bin lira iki bin liralık bir şeydir yani.
Daha fazladır herhalde.
Şimdi adamın ekonomik durumu iyidir, kaynağı iyidir, bir yere e, şey atmıştır. O yüzden gelip savunur böyle ama Herkesi de kendisi gibi zengin görür. Abi benim maddi durumum iyidir ama yani ben bakıyorum böyle çoğunun maddi durumu kötüdür. Bu demek değildir ki yani ülkenin e, ekonomik durumu çok çok iyi. Yani bunu düşünmek lazım. Aynı zamanda diyor ki savaş gemileri yapıldı. Abi yirmi senedir hangi ülkeyle biz savaşıyoruz yani? Amerika ile mi savaşıyoruz? Suriye ile mi savaşıyoruz? Kimle savaşıyoruz?
Vatandaşlar şikayetlerini dile getirince hani ekonomiden dert yanınca şey diyorlar, e, vatan meselesi diyorlar.
Vatan millet meselesi deyip bu şekilde olayı kapatmaya çalışıyorlar.
Yani vatandaş hani şikayetlerini söylüyor. Diyor ki "E, biz soğanı otuz liraya yemek zorunda mıyız? yirmi beş otuz lira oldu soğan diyorlar. Onlar da e, söz konusu vatan diyorlar. Yani Tayyip Erdoğan giderse vatan gider diyorlar.
Abi e, devletler kalıcıdır. Ben şunu söylemeliyim. Mevcut hükümetler, sistemler gelip geçicidir. Devlet hükümetten oluşmuyor.
Tabii ki de.
Bugün ben beğenmediğim bir hükümeti değiştirme hakkım var benim.
Tabii ki de.
Bu benim sonuçta demokrasi olarak ben gidiyorum, oyumu kullanıyorum, hükümetimi değiştiriyorum. Mevcut sistem de yanlış bir durumda abi yani. Ekonomiyi batırmış, ülkenin soktuğu durumu yani göz önünde bir şekilde insanlar bunu görüyor olması lazım yani. Abi bugün parası olan ondan sonra her ay gidip bir yerde bir kaynağı olan adam buraya gelip rahat rahat senin adına benim adıma konuşabilir yani. Ha, o da onun işte yandaşçılığı.
Yok, konuşmaması gerekiyor. Yani senin benim durumum iyi diye genel ekonomi herkesin durumu iyi diye bir şey yok. Doğru mu? Dememesi gerekiyor öyle.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil abi yani. Bugün bütün işler hep ihale yoluyla yapıldı. Yandaşlar hep böyle kendi yanındaki adama işleri veriyor ama yani. O adam tabii ki rahatlıkla gelip burada böyle istediği gibi konuşabilir. Ama şunu da söylemeliyim ki abi hükümet gidecektir yani. Bu herkes biliyor yani. İnsanlar da artık cahil değil. Bugün bütün üniversiteleri kapatmışlar adamlar. Bilimin önünü kapatmışlar abi. on bir tane il deprem görmüş, bir, büyük bir felakette geçirmiş. Sen onlara kaynak oluşturamıyorsan, kalkıp üniversiteleri kapatıp onları orada barındırıyorsan bu senin büyük bir sorunun demektir abi. Allah korusun eskazada İstanbul'da büyük bir deprem olsa onlara nasıl bir yaşam alanı oluşturursun? Kaynağın yok. Sen bütün kaynağını alıpmışsın, götürmüşsün yurt dışında. Adacıklar almışsın, ondan sonra gemicikler almışsın, para aklama yerleri yapmışsın. Bugün Türkiye'nin, Türk futbolunun içinde bile siyaset var yani. Adam para aklama yeri. Acun Ilıcalı neden Türkiye'de herhangi bir takımı satın almıyor? Kendi ülkesi madem ki bu kadar milliyetçiyse madem neden İngiltere'ye yatırım yapıyor?
İngiltere'ye yatırım.
Çünkü yarın bugün bu hükümet gittikten sonra hepsinin hakkında soruşturma açılacaktır. Hepsinin yolu cezaevi olacaktır. Adam bu yüzden bütün mal varlığını, Türkiye'nin bütün kaynaklarını götürüp orada aklama yapıyor yani.
Kim Acun Ilıcalı mı?
Yok, genel olarak yatırımcılar diyor yani,
Genel olarak diyorum.
Peki Demirören ne yaptı?
yatırımcılar.
Ziraat Bankası'ndan yedi yüz otuz milyon dolar aldı, Hollanda yatırım yaptı. Peki Avrupa Türkiye'yi kıskanıyor. Onu konuşmuyorsun. Avrupalı emekliler dünyaya geziyor. Türkiye'deki emekliler halk ekmek kuyruğunda sıra bekliyor.
Ben seninle aynı fikirdeyim şu anda yani. Değişik bir şey söylemiyorum ben şu anda. Yani aynı fikirdeyim ben seninle abi yani farklı bir şey söylemiyorum yani.
Ondan sonra AK Parti bürokratta beş altı maaş alıyor. Emekliler üç bin beş yüz, beş bin, dört bin liraya geçinmeye kalkıyor. Onu anlat. Bırak gemiyi, gemi olacak. Sanayimiz olsun. Bunları anlat.
Bir şey sorabilir miyim?
Bak sor.
Şu an bir dakika. Şurada ne yazıyor?
Ne?
Ankara'dan halk ekmek bayisinde ucuz pide almak için bekleyen vatandaşlar diyecek çok bir şey yok diyor yani. Yani tartışılmaz artık. Şu an kuyruktalar ucuz pide almak için.
Yani takım tutar gibi adam tutuyorlar burada mesela yani. Bugün adam kendi namusunu bile ortaya koyuyor yani. Diyor ki ben
O diyor ki Türkiye'ye dahi yatırım yapmadı diyor, İngiltere'ye yaptı diyor. Güven yok diyor. Güven ortamı yok diyor şu an diyor.
Onun gibi AK Parti güzel söylüyorsun, anlatıyorsun da bugün e, Yıldırım e, Başbakanlık yaptı ya, yirmi dört milyar dolar şey yaptı oğlu, e, Güney Amerikalara maske götürüyor. Maske götürmedi. Esrar eroinle satıyor. Cengiz Holding, holding oldu Cengiz İnşaat. Türkiye'nin anasını ağlatacağım dedi, ağlattı. Bugün holding oldu şirket. Ne oldu? AK Parti ihale aldı. bin lira köprüyü beş bin lira yaptı. on sene yirmi sene Türkiye sömürüyor. Bunları anlat. Sen onu boş ver Acun Ilıcalı'yı.
ben Acun Ilıcalı'yı sadece bir örnek olarak gösterdim yani. Bunun için abi sistemi değiştirmek lazım. Ben bu kadarını söyleyebilirim.
Değişim gerek. Buyurun.
Gideceğim de. Abi çözüm H D P'de.
Teşekkür ederiz bu arada.
H D P C H P'nin yanına geldi. Hükümet değişecektir. on beş milyonumuz, on beş milyon şeyimiz var. Yani seçmenimiz var aynen. Herkes on diyor ama bu on beş milyondan daha fazladır. Yani çözüm H D P'de. Başka bir şey değil.
Sence değişir mi peki?
Değişecek, ben inanıyorum. Gerçekten.
Bu sene değişir diyor.
Bravo.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi bilir misin? Dedi ben bir yüzükle gelmişim. Adam on tane uçağı var. Bak bende de para yok pul yok. Bak kuruğa girmişim ekmek. Bir mümkün yok. Burada derler ya.
Çorba kuyruğuna giriyorsun ha?
Evet evet. Ben iki gündür yemek yememişim. Şimdi burada duydum. Geldim burada yemek yiyorum. Şimdi sen düşüneceksin sen de. Ben altı tane de çocuğum vardır. Hepsi evde bir şey verme. Devlet vermiyor parayı. Kardeşim vermiyor. Şimdi aş yatıyorlar aş. Ben buradaki parayı kazan bir çuval un çıkmış bir milyona. Bir yağ çıkmış iki yüz elli bin lira ya. Bu nasıl geçineceğim sen söyle. Altı çuvalda nasıl? Arkadaşlar abi çok sinirli su içsin. Yok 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 abi yok.
Peki. Dur abi bölme sen de, adam konuşuyor.
Sağ ol. Ya ben dedi şekilde kardeşim bu gidecek.
Ha.
Kemal Kılıçdaroğlu gelecek. Aylık on beş milyar da var ya artacak. on beş milyar artacak. Yine geçim olmaz. Şu anda Kadıköy Moda elli milyarlık daire ve elli milyarlık kira var. Buyurun gel seni götüreyim.
elli bin liraya kira var, var tabii.
Bak.
Kadıköy Moda'da var. Moda'da.
Bir çayı Moda'da yirmi beş milyon.
Ya arkadaşlar Nişantaşı, Bebek, Etiler'de de vardır yani. seksen doksan bine de var bu arada. Ha.
Şimdi bana bak ya, benim bir canım bir tatlı, bir canım yanlış anlama. Ben canım bir tatlı ister, bir dilimi kaç para bilirsin? elli bin lira.
Evet.
elli milyon para nerede getiririm abi? Bir su çıkmış orada on lira. Ben her gün buraya gelirim kuruğa gireceğim. Bugün orada adam söyledi, ben de geldim orada kuruğa girerim. Bak aldığımda on iki milyar.
Çok, çok sağ ol abi, teşekkür ederim. Burada iki üç saat önceden başlıyor kuyruk.
Baba buradayım abi, sıra gelirse, sıra gelmezse gideceğim bana bak çöplerde para toplayacağım, çöplerde yiyeceğim.
İnsanlar iki üç saat önce kuyruk. Evet.
Ben doğrusunu söylerim.
Ya.
Bak dışarıda da yatarım.
Al işte.
Taş, denizin kenarında bir tane battaniye bir seven, hayırseven vermiş. Ben orada saklarım, akşamlar gidip orada yatarım. Yani dediği şekilde nerede geçim vardır? Hepsi hani depreme gidenler. Ne oldu bu para, nereye gitti? Hatay'a gitti, gitmedi, Hatay'a gitmedi, gitmedi.
Gitme kasaya, kasaya gitti.
Ha, kasaya gitmiş abi. Adam bir yüzü dedi, bir mil, bir yüzü, bir simit bir milyon, bir simit yedi lira burada. Orada da on beş lira. Bir su bin lira. on lira abi. Bak yanlış anlama, geçinemiyoruz. Ne ne geçineceğim? on altı tane çocuk sen hadi bir gelsin. Aynı benim ay, aldığım aylığı o alsın.
Biz onu...
Bir sene. Bir sene. Şimdi bana bak, köye gideceğim param yok. Yanlış anlama. Gideceğim. Bu sefer ne olacak? Yanlış anlama. Kö, çocuklarım kötü alışkanlık olacak. Onun için mecbur burada günlük para gönderiyorum. Bazen haftalık alırım para gönderiyorum. Komayla hani ekmeğini alıyorum yani yetiştiremiyorum yani. Elbise yoktur, elbise yoktur. Komşular getiriyor elbiseleri, çocukların elbisesi benim çocuğuma verir, giydirir. Yanlış anlama dedi şekil. Şimdi ben de durum olsa ben de ayaklar üstte getirirdim. Giderdim A K P'de de yaslanırdım. Her gün makarlama gelirdi. Tabii doğrusunu söylerim ben. Abi şimdi sen söyle. Şimdi her gün dedi şekil. Şimdi ben bir, bugün bir C H P oy versem teröristim. A K P verdimse ben terörist değilim. Hayır. Biz Türkiye Cumhuriyet bayrağı altında yaşayan insanız. Tamam. Biz askerimiz vatanı sevenlerdeyiz. Bayrağımız birdir. Ya Kürt olabilirsin abi. Kürt olabilirsin. Bayrağımız birdir. Dinimiz birdir. Ya bunlar öyle değil abi. Bir teröristtir. Hadi şimdi sen söyle. Yani teşekkür ederim.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Sana da söz hakkı verelim.
Ee, Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Yani burada oy kullanacak olan ve ileride de oy kullanacak olan insanların oy pusulasına milyonlarca, yani binlerce insanın gerçekten ihmalsizlik yüzünden e, öldüğünü bilerek, ihmalsizlik yüzünden öldüğünü bilerek oy pusulasına gitmesini istiyorum. Çünkü seçim e, meselesinden dolayı bu deprem meselesi e, çok çabuk kapandı ve kimse de şu an sözünü geçirmiyor. Sadece hükümetin değişmesi, işte e, A K P'yi istemeyenlerin, C H P destekleyicilerin işte terörist olması falan, bu ülkenin istikbalini isteyen hiç kimse terörist değildir. Bu ülkeyi bölmek istemeyen hiç kimse terörist değildir. Yani bunun bilmesi lazım. Bunun siyasi görüşü, sen, sen şunu savundun, teröristsin diye hiç, hiç böyle bir şey olamaz. Bu ülkenin istikbalini istiyorsanız kimse terörist olamaz. Yani bu yüzden İnsanların da zaten siyasi görüşler yüzünden çok ayrı ayrı olması ve ülkenin istikbalini bir şekilde isteyememesi çok acı. Hani bu ülkenin gerçekten unutulmuş çok büyük bir yoksul kısmı var. Hani kimse bunları düşünmüyor. Yani burada çocuk dedi ya işte kimse şükretmiyor diye. O gördüğüyle söylüyor. Ama bu ülkenin gerçekten gecekondu mahalleleri olsun. Hani oralara hiç gitmiş görmüş mü bilmiyorum ama gecekondu mahallelerinin çok büyük bir yoksulluğu var. Romanların çok büyük bir yoksulluğu var. Yani kimse bunların farkında değil. Hani diğer Avrupa ülkelerinde ne vardır fakirlik, işte geçim sıkıntısı ama yani biz kendimizi onlarla karşılaştırmak değil, onların üstüne geçmek istememiz lazım zaten. Avrupa'nın da üstünde olmamız lazım. Gerçekten hani Türk milleti bu kadar yoksul olmayı ve burada daha demin kendi derdini anlatan adamın bir ekmek parası için bu kadar uğraşmaması, karnını doyurmak için bu kadar uğraşmaması lazım. Ve ben bir yazı gördüm ki bu da Kadıköy'de bir sokakta duvarda yazıyordu. Orada da şey diyordu hani e, kiralar bu kadar pahalıyken barınmak temel hak mıdır diyordu. Ki ben bu söze gerçekten çok katılıyorum. Burada bizim barınmamız, işte yiyeceğimiz, içeceğimiz, ondan sonra eğitimimiz temel hakken hani bunları doğru düzgün alamamamız, özellikle eğitim sistemi gerçekten çok bozulduğu için içi çok boş bir eğitim sisteminin içindeyiz. seksen bir ilde üniversiteler açılmış olabilir ama içleri bomboş ve bomboş üniversite mezunları çıkıyor. Önceden böyle değildi. Sınav sistemi kolaydı, daha iyi öğrenciler çıkıyordu, daha iyi profesörler vardı. Şimdi e, hem askerin içini, hem doktorun içini, hem öğretmenin içini kendi e, istedikleri adamlara doldurduğu için her şeyin işi bomboş oluyor.
Liyakatsiz.
Evet, liyakatsizlik var.
Vasıfsız üniversiteler, vasıfsız öğrenciler.
Evet. Yani her şey vasıfsızlaştı. Sadece sağlık sistemini kötüleyemem şu an. Ee, ama onun dışında ada, yani adaleti olmayan bir ülke zaten e, bitmiş demektir. Ama hani bu ülkede zaten hakimleri, savcıları kendi adamlarıyla doldurdukları için hani bu ülkede adalet de bitmiş, her şey bitmiş demektir. Ama şu an en önemli sorunumuz gerçekten burada işte hani e, C H P'ye laf eden insanlar işte şey için diyor ya işte Kürt-Türk sorununu falan sorun ediyorlar. Yani bu ülkenin sorunu düşüneceği şu an en son şey e, hani buradaki Kürt arkadaşlarımıza bir şey demiyorum, yanlış anlamasınlar. Kürt-Türk sorunudur. Çünkü hani kimsenin burada birbirine bir düşmanlığı yok. Atatürk milliyetçiliğinde nedir? Bu bayrak altında yaşayan herkes Türktür. Kimse terörist değildir. Eğer, eğer bu ülkenin istikbalini istiyorsanız.
Atatürk, Türk, Kürt, Alevi ayırmaz değil mi? Öyle bir şey yok.
Evet, ayırmaz. Öyle bir şey yok.
Aslında bazen yanlış algı yapıyorlar ama öyle bir şey yoktu yani.
Evet, Atatürk'ün öyle bir şey yoktur. Bu bayrak altında yaşayan herkes Türktür. Yani böyle bir ayrımcılık yoktur. Irkınız neyse.
Tarikatlara falan e, işte şey dışı gelişen kişileri sevmiyorlardı.
Evet. O aynen sadece onun dışı. Çünkü onlar bölücülük isteyen e, tayfa.
Evet.
Hani on, aynen.
Şeriat vesaire.
Onun, onun gibiler dışında şey yok. Yani e, gerçekten düşüneceğimiz son şey budur yani. E, şu an ülke insanı aç, eğitimsiz, adaletsiz. Yani kimse temel haklarını tamamıyla kullanamıyor. Bu yüzden yani en son düşüneceğiniz şey bu olsun da Kılıçdaroğlu'nu bu şekilde yargılayın. Yani ben Kılıçdaroğlu'nu çok desteklemiyorum. Hani yanlış olduğu şeyler olabilir ama hani kötünün iyisi diyebileceğimiz bir şey. Bu hükümetin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu da korkusuz bir şekilde söylüyorum. Ben memur olmak istiyorum. İster bu hükümet değişsin değişmesin. Ben savcı olmak istiyorum gerçekten.
Değişsin değişmesin beni bundan dolayı yargılasınlar hiç umurumda değil. Ben insanların sadece gerçekleri öğrenmesini ve oy pusulasına giderken neleri düşünmesi gerektiğini istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Çok sağ ol. Muharrem İnce'nin peki oyları böldüğünü düşünüyor musun?
Ya ben oyları böldüğünü düşünüyorum çünkü e, uzun senedir iki bin on sekizden beridir hani siyasetin içinde değil, aktif bir rol oynamıyor. Eğer o zamandan bu zamana gerçekten aktif bir rol oynamış olsaydı Kılıçdaroğlu'ndan daha büyük bir kitleye oynayabileceğini düşünüyorum ama şu an hani genç kesim ve gerçekten oy veremeyecek kesim Muharrem İnce'yi savunuyor. Ülkenin büyük muhalif kısmı Kemal Kılıçdaroğlu'nu savunuyor. Hani onu istiyorlar. O yüzden e, şu an e, onun oy olması, e, yani oy pusulasının olması oyları böler. Yani öyle düşünüyorum. Yani iyi bir adam gerçekten ama siyasetten uzak kalması onu bu yarışta geriye çekiyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ya ben e, Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim zaten, hani e, şeyin e, değişimden yanayım.
Evet. Değişir mi sizce bu?
E, değişebileceğini düşünüyorum.
Evet.
İnşallah da değişir. Bütün buradaki insanların falan da, yani burada e, sanıyorum ki yüzde doksan dokuz, yani şu anki bulunduğum ortamda herkes e, değişimden yana. Kimse şu anda zaten e, ekonomiden memnun değil. Yani bugün e, işte kendi evine ekmek götürmeyen bir insanı kimse görmüyor. Ancak e, işte bunu dile getirdiğin zaman Afrika ülkelerini aslında mesela hani örneklendirip kendilerini Avrupa'nın bize kıskandığını söylüyorlar. Şu anki mevcut hükümetin değiştirilmesinden yanayım.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.